Ben daha yeni çölyaklıyım. İki ay oldu da endoskopi olamıyorum. Bazı sorunlarım var. Daha iyileşmiş.
O daha yeni bir tane abla geldi. Abla, sen buradan.
İlk önce çocuklara veriyorum.
Tamam.
Al. Yeter. Tamam, al. Al, al. Tabii.
Bir tane de ben alabilir miyim?
Tabii bir saniye.
Kıymetli misafirlerimiz hepimize yetecek.
Hadi. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne? Efendim nasılsınız? İyi misiniz? Anneler gününüz kutlu olsun. Sağ olun. Ve bütün annelerimizin, burada olan anneler başta olmak üzere aramızda olmayan annelerimizi de e, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çok kıymetli anneleri Zübeyde Hanım'dan ve iki yıl önce kaybettiğim annemi ve bütün annelerimizi rahmetle anarken bütün annelerimizin de günü kutlu olsun. Ve biz burada gerçekten e, bir anne bir çocuk dünyaya getirir. O çocuk bütün dünyayı değiştirebilir. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi Zübeyde Hanım ve Mustafa Kemal Atatürk örneği. Şimdi değerli dostlar, e, biz Mersin Çölyak e, Glutensiz Beslenme Derneği Başkanı Sayın Ömer Arslan e, ile yaptığımız görüşmeler, halkımızla yaptık, yaptığımız görüşmeler ve bu işin e, daha hiç yani yönetici olmadığımız süreçte Çok sevgili Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel, Eczacı Özgür Özel, Manisa Eczacı Odası Başkanı iken e, bu sorunu biliyordu ve Manisa'da yıllar önce, on beş yıla yakındır, on ya da on beş yıl arasıdır, bu sorunu biliyordu ve Manisa'da çölyaklılara yönelik proje geliştirmişti. Şimdi biz göreve gelir gelmez bir kere oradan hemen e, bu konuya yatkınlığımız vardı, bu konuyu biliyorduk. Nasıl çözeriz derdine düştük. Önce bizim e, köyden mahalleye dönüşen e, bölgelerimizde fırınlar vardı. O fırınları yapabilir miyiz diye düşündük. Ama biraz mesafe sorunu vesaire gördük. Şimdi burada e, biz hemen e, Yenişehir Akademi var. Yenişehir Belediyesi Akademi. Kapalı spor salonunun hemen arkasında. Onun karşısında bir arsamız var. Oraya bir glutensiz ürünler için fırın e, ve imalathane yapacağız ve bu imalathane aynı zamanda bir de atölye içerecek. Bu atölyede sizler geleceksiniz, kurslar alacaksınız. Glutensiz ürünü nasıl e, üretebileceğinizi orada göreceksiniz. E, ve uygulama şansınız olacak. Ve biz bulunduğumuz alanı da boşuna burayı seçmedik başkanımla. Biz burada bir kafeterya yapıyoruz. Ee, Berna Başkanım konuyla birebir ilgileniyor. Ee, ve biz burada bir kafeterya yapıyoruz. Kafeteryanın ihalesi yapıldı. Ee, iki ay içinde burada bir kafeteryamız olacak. Güzel bir görseli olacak. Ee, Eskişehir'den esinlendik değil mi? Yılmaz Büyükerşen'in yaptığı bir e, parktan esinlendik. Böyle basamakları olacak, oturma yerleri, güzel bir konsepti olan bir kafeteryamız olacak. Ve burada e, bundan sonraki süreçte glutensiz beslenmek zorunda olan e, halk, e, vatandaşlarımızın toplanma alanı şekline dönüşecek burası. Burada kafeteryamızda glutensiz ürünleri, orada ürettiğimiz ürünleri burada halka ulaştıracağız. Burası e, Piri Reis Parkı. Piri Reis Parkımız Mersin'imizin merkezinde, herhalde bütün kesişim noktalarının e, bulunduğu yerde. Dolayısıyla burada ulaşmanızda, burada ürünlerle buluşmanız ya da aynı sorunu yaşayan e, vatandaşlarımızla buluşmanız çok kolay olacak. Ben Berna Hanım'ı da buraya davet edeyim. O da bütün süreçte bizim en büyük yardımcımız. Ee, çok teşekkür ediyorum kendisine. Bravo.
Değerli dostlar, bu Yenişehir'de, Mersin'de birlikte yaşıyoruz. Dolayısıyla bir kişinin sorunu varsa o aslında bütün toplumun sorunudur. Bugüne kadar e, ihmal etmişiz ama kısa sürede çözerek önümüze bakalım diyoruz. Üretmeye, o sorunu hızla e, pansuman edip tedavi etmeye çaba sarf edelim istiyoruz. Bu süreçlerde emek veren dostlarıma, başkanım sizi de böyle alayım. Bravo. Ve e, bütün dostlarıma ve bundan sonra süreci takip ederek e, somuta taşıyacak arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Burada desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Her türlü desteğinizi bekliyoruz. Fikir desteği, her türlü. Zaten o enerjiyi aldığımız için hemen işe koyulduk ve bugün buradayız. İki ay sonra da inşallah burada bu e, kafenin açılışını yaparız. E, gluten içermeyen ürünlerle, yani yaşamak zorunda olan vatandaşlarımızın, ki gluten biliyorsunuz o elastiki madde değil mi? E, buğday içerisindeki elastiki madde, o aslında en sağlıklısı olan glutensiz beslenme. Diyet yapan insanlar için de çok kıymetli bir ürün. Dolayısıyla biz bunu en uygun şekilde tedarik edip en uygun şekilde vatandaşımıza ulaştırmak gibi bir e, görevimiz var, bir isteğimiz var. Bu isteği, görevi birlikte yerine getireceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki bugün birlikte buradayız. Emeğinize, yüreğinize sağlık.